Spider-Man gibi girişi var. Batman'a benziyor ve Takamura ruhlu erkek gibi kavga eden bir kahraman. Tıkala Knuckduster'dan bahsediyorum. Evet, bugün Vigilante yani My Hero Academia Illegals ya da My Hero Academia Vigilante de deniliyor. İkinci bölümden konuşacağız ve hani Bones film animasyonu çok hoşuma gidiyor. Tabi birinci bölüme göre biraz retrograsyon olsa da çok güzel bir animasyon. Ve hep böyle birinci bölüm incelemede de demiştim, böyle hafiften Marvel tarzında onomatopeleri, hani bu kelimeleri kutucuklarda ve hatta fonlarda hani ambiyans seslerine göre böyle yani puntoları görmek çok eğlenceli, farklı bir tarz ve bu Güzelsoy kanalındaydınız. İyi seyirler. Şimdi ilk bölüm şöyle başlıyor. Eraserhead'i görüyoruz ve Knuckduster kapışıyorlar. Bunun sebebi aslında Knuckduster biraz daha şeydir, hani direkt girer mevzu yani <laughs> yumruklarıyla giriyor. Ve en son aslında böyle bir valizi olan, valizin içinde oyuncaklardan oluşan bir adamı aslında şey zorluyordu. Dilini gösterdiğini, çünkü onların bir uyuşturucu peşindeler. O uyuşturucu alteri amplifiye ediyor, yani kuvvetlendiriyor, hem de çoğaltıyor. Muhtemelen hani zaten sonradan söylenildi. O quirk'in benzer özelliklerini de vuku çıkıyor. Vuku buluyor, pardon. Vuku buluyor deniliyor. Vuku buluyor ama tabi ama yan tesirleri var. O da hani karakter bozukluğu ve kötü yapma gibi durumlar. Agresivite yani. O adamı tam böyle sorguya çekmeden Eraserhead de onu durduk yerde hani şiddet yapan bir adama benzetti ve onu engel oldu. Abi Knuckduster Eraserhead'le kapışıyor. Başlangıçta zaten birinci bölümde şey diyoruz ya, Eraserhead'in hani harbiden hani quirk olarak inanılmaz bir özelliği var. Karşıdaki quirkleri komple sıfırlıyor, bakması yeterli. Bir de Eraserhead hem güçlü hem de böyle şeyleri bandajlarıyla iyi de tutuyor. Direktmen yani şey insanları komple yani eylem dışı edebilmek için en iyi kahramanlardan bir tanesi. Ve adam diyor ki mesela ya şimdi Knuckduster'ın çok iyi olduğu şuradan belli. Birkaç tekme yiyor Eraserhead'in. Diyor ki Quirk'in sayesinde benim kuvvetimi iyi hani emiyor. Diyor, o zaman ben şeyimi kullanayım, Quirk'imi kullanayım. Bakıyor diyor ki bu adam quirk'siz. <laughs> Abi efsane. Bir de şey, karakteri de çok güzel Knuckduster. Vuruyor hani Takamura'ya acayip benzetiyorum böyle. Diyor ki neyse bak da hani Çok çıkamıyor işin içerisine. Bir de tam profesyonel olma yolundaydı Eraserhead. Hani onunla alakalı da zaten anekdotları da bilmek güzel oluyor. Zaten Vigilante biraz böyle. Ana My Hero Academy'nin birkaç ünlü karakterlerin üzerine anekdotları göreceğiz. Benim sadece hani üzüldüğüm nokta keşke Vigilante ana My Hero Academia ile böyle şey çakışsaydı. O iyi olurdu. Yani burada adı neydi? Not aldım. Koichi ve hatta Popo, Knockduster'ı hani Deku'ya denk gelmesini isterdim. Sonuçta hani daha büyükler, hatta 5 sene öncesinde oluyor. Daha Izuku Midoriya okula gitmeden. Dolayısıyla hani o olaylar yapıyor, bitiyor, büyükler, olgunlar, yani illegal bir şekilde yani şey resmi belgesi olmadan kahramanlık yapıyorlar. Ve aslında Knockduster bir yandan da Aizawa ile kapışırken o bavullu hani oyuncaklı adam kaçıyor. Bu sefer Pop Star mıydı sürekli işte zıplayan kadın? Şey diyor ya, diyor ben bu adamı bir yerde gördüm. Ne zaman diyor bir vaka olsa bu uyuşturucu meselesinden dolayı bu adam hep kenarlarda. O da hani olay yerinde oluyor. Hani soralım, o adam da kaçınca tabii böyle şey oluyor. Hani şüpheli oluyor. Ve Koichi'den Pop da onun peşine gidiyor ve onun peşine giderken ilk aslında bizim Koichi'yi biraz daha rahatsız eden, taciz eden o grup geliyor. Ve o grup gelince tabii hani onlar da hani o maddeyi tüketmişler. Hem alterleri bayağı kuvvetli ve orada da hani bayağı onlarla kapışıyorlar. Eraserhead bıraktıktan sonra Knockduster'ın da yine güçlü oldu. Yani adam var ya böyle iki ayarlarıyla geliyor, ruhuyla, vicdanıyla, kahraman oluşuyor. Birazcık salak, birazcık salak, çok kuvvetli, iyi niyetiyle geliyor, basıyor, vuruyor yani. Müthiş bir karakter. Bir de harbiden hoca, hoca diyeceğim bir adam yani. Ve orada mesela o karakterlere karşı da yani mesela onların quirk'i güçlü olmasına rağmen yine orada aslında Knockduster'ın ne kadar kuvvetli vurduğunu bir yandan da ikinci gösterişi. Çünkü bir Eraserhead'le kapışıyor. Ve iki onları hani şey power up madde tüketmiş bir quirk'e karşı da hani şey yapabiliyor, engel olabiliyor ve bir yandan da inanılmaz bir tecrübesi de var olduğunu da görüyoruz. Çünkü hem böyle olaylara karşı biraz hani adam sokakta öğrenmiş gibi. Nasıl hani My Hero Academia'da böyle Quirk'in kuvvetlendirme özelliğini yani Quirk'i kuvvetlendirme antrenmanını hani hep akademiyada gördüler ya. Burada şey var. Burada adam ve Koichi de öyle yani sokaklarda deneyimleye deneyimleye böyle hani burnu sürtüşe sürtüşe yerlere Adam öğreniyor mesela işte o çöp olayları, mesela çöpleri atlıyor şey olsun diye, hani yastık etkisi olsun. Hatta diyordu ki sağlam bir boyun kuvvetlendirmesiyle bir de birazcık çöple her türlü binalardan atlarsın hacı diyor. Hani böyle bir girişi var. Efsane de girişi. Ben Knack Duster'ı görünce hani çizesim var ya. Şu an benim bu sezonda, hatta bu yıl en çok sevdiğim kahraman. Çok inanılmaz hoşuma gidiyor. Hani tipi, arketip, yani tasarımı da güzel. Girişi de güzel, karakteri de güzel. Bir de hani belli stereotiplerin birleşimi de gibi bir şey. Bir de My Hero Academy'ye de o kadar güzel yakışıyor ki. Çünkü hiç Batman'da görmedik ya biraz hani Batman Dark Side kahramanları gibi. Dark Side değil de hani anladınız. Yani o Koichi'yi rahatsız edenleri de engelledikten sonra meğerse o bavullu adam meğerse o maddeleri tüketmiş. Üstelik maddeleri satıyor. Hani asıl büyük balık, büyük lokma o değil ama o da satıyordu, kullandı ve yine o oyuncakların içerisinde işte bir şırınga var, onu kullanıyor ve güçlü oluyor. Hatta popo alıyor vesaire böyle hani çılgına dönüyor. Ve çılgına dönünce de orada tabii orada zaten Knack Duster'ın böyle şey, Knack'ın böyle Spider-Man gibi gelmesi, vurması, Koichi'yi kurtarması ve bir yandan da sokakta öğrenme ve mevzusu Koichi'den öğreniyoruz. Çünkü Koichi normalde hani birinci bölümde ne biliyorduk? Hani bisiklet hızında gidiyordu ama havada Pop'u kurtarabilmek için orada hani bir olağanüstü bir durum var. Refleksif bir şekilde hareket etmesi lazım ve orada bir de bir yandan şey de güzel. Koichi yani fazla bahanelerin arkasında böyle saklanmayı sever. Halbuki isteği kahraman olmaktır gerçekten. Quirk'in olmasa sıkıntı, Quirk'in kötü olsa sana belge vermiyorlar. Ve orada Pop'u kurtarabilmek için Quirk'inin özelliğini arttırdı. Hızlandı yani. Çünkü Quirk bir yerden basamak alması lazım ki zıplayabilsin. Basamak almadığı zaman hani normal hani havadayken düştüğünde hani çakılır yere ve orada onu kurtardı yani hızlı gidip. Ondan dolayı hani o tarafını seviyorum. Bir yandan My Hero Academia'da işte her şey antrenmanlı olaylara hazırlık için burada olayda öğrenme mevzusu var. Tabi bir yandan kahramanlar da yok müdahale edebilmeleri için. Ondan dolayı onların yaptıkları ekstra risk. Çünkü eğitim yok, antrenman yok. Olaylar vuku buluyor. Müdahale de etmen lazım. Yani müthiş. Eraserhead geliyor zaten bir bakışıyla hani o kocaman devi söndürüyor. Ve onu şey yapıyorlar. Onu bağlıyorlar. Yani bir türlü o kelimeyi bulamadım ama neyse. Ve akabinde başka bir gün bir iki öğrenci, quirk'i olan öğrenci sokak kavgası yaptıklarında quirkleriyle, orada zaten biraz X-Men'de bir göz kırpma var.
Diğeri böyle Pain gibi çubuk çıkartıyor. Yani biraz Wolverine'e benzetiliyor. Diğeri de zaten Cyclops. Neydi ismi? Cyclone muydu? Lazer yapan adamın ismini unuttum ya. Neyse orada da işte yine bir yani Koichi müdahale ediyor. Artık biraz daha böyle ne derler, biraz daha böyle sistematiğe koydular gibi bir olay olunca hemen Pop geliyor, Koichi geliyor falan. Ve Knuckle Duster da orada. Ve o sırada başka bir quirk'i, yine madde alan başka bir adam var. Burada da ne kadar tecrübeli olduğunu aslında bu olayda bu karaktere, anti karaktere karşı görüyoruz. Çünkü adam tamamıyla sert, kaya gibi. Kaya gibi vuruyor. Kaya gibi vurmasına rağmen diyorsun ki yani Knuckle yine bir insanla ne yapacak? Orada yani harbiden tecrübe, yani hocalık dersi veriyor. Ama hocalık derken yani üniversitede değil, yani sokaklarda öğrenmiş bir adam. Diyor ki tamam sen sert vuruyorsun ama vücudun bu sertliğe alışmadı. Sen böyle doğmadın. Ondan dolayı hani Koichi'nin sayesinde, Koichi'nin yardımıyla dengesini bozuyorlar, <laughs> düşürüyorlar ve adam <laughs> yani anasını ağlatıyor yere, öyle bir vuruyor ki. Harbi de bir de işte şey yani belli böyle quirk'i olan karakterler vurur. Hani dersin ki o güçlü vurdu. Ya bu Knuckle vuruyor, insan şey var, muştası var ama koyması var yani şey gibi All Might'ın vuruşuna benzetiyorum yani tesiri olarak. O kadar güzel <laughs> koyuyorlar ki. <laughs> Adam sonra şey ya bir de komik de Knuckle gelince o gençlere engel olmak için önce geliyor diyor ki hop gel abi quirk'inizi kullanmayın ama ben konuşmaktan önce bir vuruşalım. <laughs> Ondan sonra anlarsınız. <laughs> Koichi de diyor ki orada ya dur yapma konuş ya diyor, konuşmaya gerek yok, hemen bir döveyim. Hem böyle ben de rahatlayayım hem herkes sakinleşmiş olur, herkes dersini alır ya abi. Yani o üç karakter arasındaki etkileşim, kimya, tepkime o kadar böyle şey güzel gidiyor ki hani harbiden şey diyorsun, o güzel, bu Vigilante için güzel bir macera bekliyor. Hani komik de oluyor. Benim hoşuma gitti. Diyor ki ya Allah. Ya Knuckle için o kadar şey ki. Ya niye dövmeyeyim diyor yani. Döveyim işte. Ya o kadar o da mantıksız geliyor ki <laughs> konuşmak. Biz zaten şeye de Eraserhead'e de diyor. Diyor ki Eraserhead de çok onu beğenmiyor ama bence sonrasından hani değişik şeyler olacak da diyor ki işte kendisini bir şey zanneden bir yaşlı adam. Hani sıkıl ya, yani manyak bir şey yani. O da bakıyor şey ya adam Knuckle her türlü cool. Bakıyor diyor sıkıntı yok bana öyle çok derler falan gidiyor. Öf ya abi nasıl bir karakter bu hani harbiden hayran oldum. Ve dövdükten sonra tabii o ikinci antagonisti fotoğrafını çekiyorlar. Orası da komik yani diyor o fotoğrafını çekeceğim de dilini uzatmış şekilde hani ispatı diye yani madde kullandığına ispatı olarak fotoğrafını çekiyorlar. Çünkü dillerin ucu siyah oluyor ucu. Diyor ki ulan diyor hani iyi vurduk da tanımıyorum çocuğu. Ya hocam dedi öyle bir daldınız ki. O şekilde ve onu yaptıktan sonra tabii ondan sonra şeyler başlıyor yani aslında. Yani yavaş yavaş böyle sosyal medyalarda Öğreniyoruz. Yavaş yavaş hani gönlümüzün kahramanı oluyor. Resmi kahraman değil. Biraz hani Stein'e gidiliyor durum. Hani Stein'in bir konuşması vardır ya. Endeavor gelince diyor Misemono diyor. Yani yalancı kahraman diyor. Benim için diyor tek kahraman, tek gerçek kahraman diyor beni engeller. O da All Might diye bağırıyor. Hani aslında şeyi vurgulamak istemiştir. Hatta Lida'nın hep abisini merak ederim. Niye hani Stain bir sevmiyor Lida'nın abisini? Çünkü o da kameralara oynayan kahraman. Ve biraz daha hani gönülleri fetheden bir sosyal medyada bir üçlü olarak göreceğiz. Aynı zamanda iki tane farklı bir karakter de şey var, girişi var. Onlar da hani biraz da Batman'a çok benziyor. Hani işin biraz da detektif, polisiye kısmı. Çünkü onlar da şey diyor, diyor hani anlatıyorlar işte böyle bir adam oldu, dili siyah, quirk'i var ama quirk'in 4-5 tane özelliği var. İşte güçlendirme, sertleşme ve güç artırımı. Diyor bu çok nadir bir vaka, bu normal bir quirk değil. Ve orada anlıyorlar ki güçlendirilmiş bir quirk madde var. Tabi dolaylı olarak da güzel de bir mesaj veriyorlar. Hani maddelerin zararlı olduğunu Pop'un vasıtasıyla da öğreniyoruz. Çünkü gençler de şey diyor, liseli gençler ya bu zararlı falan bilmem ne. Hani o konuları işlemeleri de güzel. Bir de enteresan bir durum şu. İçlerinden bir polis bir de inspektör var. Polis diyor ki hani neyse diyor hani en azından amatör falan veyahut da hani halk kahramanı olsun olmasın yine de onların sayesinde kurtarıldı. Hiçbir kahraman yoktu. Mani olmak lazım. Bebek bebek kurtardılar, insanları kurtardılar, sivilleri kurtardılar. Bir de hani ima ettiler o kötü karakteri. Yani çok değerli bir grup aslında. Ve orada enteresan bir paradigma söylüyor. Çünkü diyor ki ne olursa olsun kural, yasa herkese uymalı. Yani şey olsun, illegal ol, villain ol ve hatta hani pseudo kahraman ol. Her türlü yasa herkese eşit davranılmalı. Onlar da suçlu diye. Tabi orada şey sorusu geliyor akılda. Yani adalet tamam, adalet çok önemli. Adaletin kılıcı keskin olmalı. Adalet tez elle verilmelidir. Yani beşeriyet olduğu sürece aş su kadar önemli bir durum adalet. Lakin adaletin geciktiği yerde adalet midir? Adalet geciktiğinde ve adalet de bir can kurtaramadığında onun bir alternatifi gelince onlar gerçekten suç mu sayılır? Ondan dolayı bu Vigilante'de biraz daha hani Civil War'a birçok böyle aslında bu tarz işleri Civil War gibi bu tarz şeyleri işleyen hani vicdan ile yasa işte aciliyet ile işte yani geç verilmesi gibi. Yani aslında bunlar çok önemli bir şey. Çünkü eğer hani insanları o an koruyamıyorsa adalet, mafyalar da bir yerden sonra bundan da vuku buluyor yani. Adaletin olmadığı yerde mafyalar vardır. Mafyaların olduğu yerde denetim yoktur. Dolayısıyla Bir hani gri olup siyah dönme olayı vardır ama gri olup da beyaza dönme de olayı vardır. Hani bunu villain noktasından da o siyah işleniyor. Bir de bizim kahramanlar noktasından da yani gri'nin beyaz yapma durumu gibi. Ama tabi resmiyette bunların hepsi karışık. Sonuçta denetimin olmadığı, vergilendirmenin olmadığı, kontrolün olmadığı şeyi çok acil bir şekilde kontrolden çıkabilir. Çok güzel hani nosyonlar, güzel headline'lar, güzel başlıklar. Ondan dolayı Vigilante ne bekliyorsunuz, izleyin. <laughs> Harbiden izleyin. Kıymetli buluyorum. Ve diyeceklerim bu kadardı. Yani her bölüm yapacağız. Çok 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 güzel. Harbiden Duster'ı görünce, Knack Duster'ı görünce böyle çizesim var. Benim şu an favori karakterim bu yılın. Diyeceklerim bu kadardı. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Teşekkür ederim. Müteşekkirim. Like'larınız için, aboneleriniz için, yani yayınlarda yorumlarınız için, videoların altında olsun veyahut da yayınlarda olsun. Çok çok teşekkür ederim. 10.000'i geçtik. Eksik olmayınız. Böyle sizler de devam ettiğiniz sürece ben de video produktivite konusunda daha da artacaktır. Daha da güzel bir enerjiyle de karşınıza çıkarım. Esenlikle kalın ve Dragon Ball'un enerjisi size olsun. Ciao.